Hepimizin başına gelmiştir. Facebook'ta bir mesajı yanlışlıkla silmişizdir ve o mesajın geri gelmesini isteriz. Artık o mesajlar gitti diye düşünüyorsanız şaşırmaya hazır olun. Çünkü Facebook silinen mesajları geri getirmek için kullanabileceğiniz tam 5 farklı yol var. Gelin bu yöntemleri tek tek keşfedelim. İlk yöntemimiz arşivlenmiş konuşmaları kontrol etmek. Bazen bir sohbeti sildiğimizi sanırız. Ancak aslında sadece arşivlemiş olabiliriz. Facebook'un arşiv kutusu tam da bu noktada devreye giriyor. Sohbet listesinin arama kısmına ilgili kişinin ismini yazarak arşivlenen mesajlara kolayca ulaşabilir ve tekrar görünür hale getirebilirsiniz. İkinci yol, konuştuğunuz kişiden yardım istemek. Eğer mesajlar sizin ekranınızda silindiyse, karşı tarafta hala duruyor olabilir. Karşınızdaki kişiden o sohbetin ekran görüntüsünü ya da tam metnini rica ederek kaybolan mesajlarınıza yeniden kavuşabilirsiniz. Üçüncü yöntem, e-posta bildirimlerini kontrol etmek. Eğer Facebook hesabınızda mesaj bildirimleri e-posta ile geliyorsa, uygulamadan silinmiş mesajlarınız e-posta kutunuzda hala duruyor olabilir. Hemen e-postalarınızı gözden geçirin. Kayıp mesajlar sizi bekliyor olabilir. Dördüncü yol ise Android dosya yöneticisini kullanmak. Android cihazlarda Messenger uygulamasının ön belleğinde bazen silinen mesajlara ait kayıtlar kalabiliyor. com.facebook.org klasöründe yer alan cache dosyasını inceleyerek eski mesajlarınıza ulaşabilirsiniz. Ve son olarak Facebook bilgilerinizi indirmek. Facebook'un bilgilerini indir özelliği sayesinde mesajlar dahil olmak üzere yedeklenmiş tüm verilerinize ulaşabilirsiniz. Ayarlar bölümünden istediğiniz zaman kendi arşivinizi oluşturabilir, geçmişte silinen mesajları tekrar görebilirsiniz. İşte Facebook silinen mesajları geri getirmek için uygulayabileceğiniz 5 pratik yöntem. Unutmayın, sosyal medyadaki tüm ihtiyaçlarınız için Fenomist her zaman yanınızda.